Görüşürüz anne.
Görüşürüz. Güle güle Anş.
Görüşürüz anne.
Hoşça kal anne.
Hoşça kal anne.
Yaramazlık yok. Güle güle.
Tamam.
Bu ne küstahlık. Kendini ne sanıyor bu? Hemen dersini vereceğim. Arabada kimse yok. Peki beni takip eden kimdi?
Ben, senin düşmanın.
Sen mi? Beni takip etmene ne gerek var?
Ne yapayım, başka çarem yok. Dünyadaki bütün güzel kızlar benim peşimde. Ve ben sadece Arti'nin peşindeyim. Mumbai'den Bhopal'e seni aramak için gelmedim mi? Alo, gülümse. Merhaba, ben Aman. Adımı duymuş olmalısın. Hadi artık yeter. Hadi Arti, biraz gülümse. Beni gördüğüne sevinmedin mi? Kocan yine seninle kavga etmiş değil mi? Hı? Bunu biliyordum. Neden bilmiyorum ama her seferinde... Arti, o yağmurlu günde ikimiz de eve geç gitmiştik, hatırlıyor musun? Yaş bu yüzden mi sana kızgın?
Arti'nin yanındaki kim olabilir? Fotoğraflardan belli, birbirlerini uzun zamandır tanıyorlar. Hayır hayır. Arti öyle değil. Alo?
Aa, Vidya abla, merhaba.
Merhaba Bavri, söyle.
Bay Çagan dedi ki Bay Yaş iyi değilmiş, çok öfkeliymiş. Bunlar gerçekten doğru mu?
Evet Bavri. Hiçbirimiz Yaş'ın öfkesinin sebebinin ne olduğunu bilmiyoruz. Mumbai'de ne yaşandı bilmiyoruz. Bir şey biliyor musun?
Abla, ben sanırım Bay Yaş'ın neden öfkeli olduğunu biliyorum. Aslında Bayan Arti Bay Yaş'a çok yanlış davrandı.
Arti ne yaptı Bavri? Arti'nin ne yaptığını söyle bana hemen.
Gördüğüm kadarıyla o gece hava çok kötüydü, yağmur yağıyordu. Alo? Alo, duyuyor musun?
Arti, sen bana her şeyi anlatırdın. Ama bunu sakladın. Neden böyle yaptın Arti? Oysa sana ne kadar güvenmiştim. Hatta senin için ben kocamla tartışıyordum. Ona karşı çıkıyordum. Evdeki herkesle senin için tartıştım. Bunu bana nasıl yapabildin? Bu kadar, bu kadar büyük bir şeyi neden benden sakladın?
Evet aman. Ben o yağmurlu geceden hiç kimseye söz etmedim. Demek istediğim, saklamak istediğimden değil ama açıkçası hiç aklıma gelmedi. Şimdi çok iyi dostuz. Aramızda çok güzel bir dostluk var. Çok eskiden beri tanışıyoruz. Seninle birçok şey paylaşıyoruz. Bunun dışında başka bir... Başka hiçbir şey yoktu. Bu yüzden hiç aklıma gelmedi.
Arti, sadece biz biliyoruz. Görüştüğümüzü başkaları anlamaz. Yaş da bilmiyor, öyle değil mi?
Ama ben Yaş'ı çok iyi tanıyorum aman. O kadar katı biri değildir. Demek istediğim, Yaş böyle bir durumu yanlış anlayacak biri değildir ama.
Neden yanlış anlamasın? O da bir insan, gayet normal. Yalancı. Hayır Arti. Eğer onun yerinde olsaydım ben de aynı şekilde düşünürdüm. Karım gecenin üçünde tanımadığım bir insanla eve geliyor. Bu kötü hissettirir. Ne kadar iyi olursa olsun kendini kötü hisseder. Ve şüphe denen şey insanın aklına bir kez girince kolay kolay çıkmıyor. Biz erkekler kadınlardan çok daha benciliz. Sizin gibi büyük kalplere sahip değiliz.
Ama aman, Yaş benimle bu konuda hiç konuşmadı. Hiçbir şey sormadı. Çok konuşan biri değil zaten. Ama söylemeden her şeyi anlıyor. Yaş çok iyi bir insan. Çok olgun. Başkalarının duygularına saygı duyar. Kendi işini bırakır, başkalarına yardım eder. Hayır aman. Yaş bizim hakkımızda böyle bir şey düşünemez.
Bunu sana nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Yaş sana aşık. Seni sevmeye başlamış. Aşk dediğin böyle bir şey Arti. İnsan sahiplenmek ister. Aşkına sahip çıkmak ister. Kimsenin sevdiğine yaklaşmasına izin vermez. Üstelik senin gibi güzel bir kız benim gibi yakışıklı bir adamla eve gelse hangi koca kıskanmaz ki? Kim şüphelenmez? İmkansız bir şey bu. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Yaş bu konuda sana kızmıştır.
Evet, haklısın.
Eğer gerçekten Yaş herhangi bir şeyi yanlış anladıysa, ikiniz bunu mümkün olan en kısa sürede düzeltmek zorundasınız. Özellikle de sen Arti. Asılsız bir şüphenin kızımın aile hayatını mahvetmesini hiç istemiyorum, hem de hiç.
Kesinlikle haklısın teyze. Hemen Yaş'a gidip her şeyi açıklığa kavuşturacağız. Belli ki Tanrı beni buraya bunun için yollamış. Bu kriz anında en iyi dostuma yardım edebilmem için. Gidelim Arti.
Hayır. Hayır aman.
Yani acı çekmeye devam mı edeceksin? Hadi.
Hayır aman. Oraya gidemem. Anne, Yaş beni bir daha görürse kontrolünü kaybeder. Bana çok kızar. Anne ben...
Açıkla ona teyze.
Arti, kızım oraya gitmen gerek. Kendin için, çocukların için, aşkın için git. Git de o geceyle ilgili gerçeği anlat ve çok geç olmadan aileni kurtar kızım. Git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.